Bir arkadaşımız sormuş. Yukarıda bir mesaj var. Çok güzel bir mesaj. Evren İstanbul sormuş. Demiş ki Adem Hoca zihinden bahsetsek biraz. Gereksiz gelen düşünceleri ne yapalım? Zihnimizi nasıl gözlemleyelim? Çok güzel bir soru.
Hmm, evet. Evet. E, zihin her zaman e, bir düşünce, bir hikaye kurar. Güvensiz bir geleceği güvenli kılmak için e, bir hikaye, bir senaryo peşindedir. Ve buna da bir duygu eşlik eder. Altta mutlaka bir duygu vardır. Duyabiliyorsunuz değil mi?
Evet.
Heh, duyuluyor, evet. Evet, ne dedik? Du, e, zihin her zaman bir duygu, bir e, e, hikaye ve senaryo e, kurgular. E, bu hikaye ve senaryo temelinde eksiklik, eksiklik bilinci barındırır. Eksiklik bilincinden kaynaklanan bir e, hikaye ve senaryodur bu. Ve e, olası sonucu her zaman için acı vericidir. O hikayenin acı vericidir. Sizi yokluğa, eksikliğe ve acıya sevk edeceği korkusuyla hareket eden bir senaryodur. E, o, hedef noktası budur zihnin e, kurduğu bu senaryoda. Ve her zaman için buna bir duygu bedenindeki duygu eşlik eder. Duygu eşlik etmedikçe o düşünce varlığını sürdüremez. Siz burada kendinize uyanık olabildiğiniz ölçüde zihninizin sizin bilinçli farkındalığınız olmadan, özellikle belirtiyorum, bilinçli farkındalığınız olmadan farkındasızca sizi belli bir e, duygu çerçevesinde bir hikayeye ve bir senaryoya itme, sokma çabasını fark etmektir bu zihni izlemek. Bu günlük hayatta yüzlerce, binlerce <laughs> kez başımıza gelen bir şeydir. Fakat buna uyur gider insanlar. Bu konuda uyanık olamazlar çünkü zihin oldukça aldatıcıdır. Çünkü sizi sonuçla avlar. Sonuçla. Her zaman için o düşüncenin, senaryonun altında bir sonuç vardır. O sonuç da şey değildir. E, bütünlük, bütünlenme, tamamla, tamamlanma amacı güden ama kendi içinde bir eksiklikle ilgili, bir e, muhtaciyetle ilgili bir senaryodur. E bunu farkındalığını belli bir derecede keskinleştiren, farkındalık üzerinde çalışan biri rahatlıkla izleyebilir. Dikkat etmek koşuluyla.
Ve o düşüncenin, senaryonun altındaki tabii duygu asıl iş yapan, duygu, duygu bedenini tetiklemesi. Orada, heh, orada aslında e, o senaryonun altında bizim sürekli bir biçimde kendimizden ayırdığımız, ayrı tuttuğumuz, e, hissedilmesine bilinçlice izin veril, vermediğimiz bir duygu kütlesi vardır. Bunlar birlikte çalışırlar. Birlikte çalışırlar. Yani düşünceyi bir tetik olarak, düşünceyi bir tetik olarak ele alırsak, mermi de e, duygu bedenidir. Duygudur. Bunu rahatlıkla gözlemleyebilirsiniz kendinize gerçek olduğunuzda.
Güzel bir benzetme.
Şu an zihnim beni hangi düşünceye ve senaryoya sevk ediyor şeklinde. Bunu fark edebilirsiniz. Ve açığa çıkan duygu da tabii ki onun tetiklediği duygu. Asıl günlük yaşamımızda, hayatımızda soruna neden olan o, o düşüncenin tetiklediği ama bizim bir türlü ifadesine izin vere veremediğimiz duygudur. Boşalmak isteyen, kendini ifade etmek isteyen o duygudur. Bu defalarca önümüze gelir. Öyle.
Peki zihin güvensiz geleceği güvenli kılmak için hikaye ve senaryolar üretir dedin. Ee, yani biz hiç hayal kurmayalım mı şimdi?
Bilinçli kur. Bak orada özellikle belirttim. Bilinçsizce dedim. Farkında olmadan. E, zihne kapılmanın en önemli özelliği buradaki kilit nokta farkındasızca. Yani yaratım. Burada farkındasızca yaratım içine giriyorsunuz. Bakın. İnsan yaratıcı, tezahür ettirici bir varlıktır. Çok güçlüdür bu konuda. Ama dersiniz ya bu neden başıma geliyor? Neden oluyor? Farkında olmadan sizi zihin o senaryoya, hikayeye çeker. Ee, ve yine farkında olmadan onun tetiklediği duyguyu bastırırsınız. Ama bizim amacımız, işimiz ya da hedefimiz ne burada? Bilinçli varlıklar olarak bilinçli, farkında tezahür ya da yaratımlara geçmek. Bilerek, farkında olarak, bilinçlice. O arada çok önemli bir fark var.
Hmm. Peki düşünce tetik, duygu bedeni, mermi dediniz. Yani e, düşünceyle tetikleniyoruz, duygularımızla etki ediyoruz. Öyle bir şey mi bu?
Onlar duygu, duygu bedenindeki duyguları salınmamış kütleleri harekete geçirirler o duygular. Mesela arkadaşınızla üç yıl, beş yıl, on yıl önce bir diyaloğunuz aklına gelir. Değil mi? Bir düşünce, bir senaryodur o. İşte hemen zihin başlar karşılıklı atışmaya. İçine çekilirsiniz, bal gibi tatlı gelir baştan o. Ama alttaki onun taşıdığı duygu nedir altyapıda?
Değersizliktir büyük oranda. O sizi değersiz kılmaya çalışmıştır. E, siz de ona yanıt vermişsinizdir. İşte e, o sizi alçaltmaya çalışmıştır. E, siz de onu kendinizi yükseltmek için alt, alçaltmaya çalışmışsınızdır. Bu e, döngü böylece gider. Ta ki bununla ilgili derin bir içsel çalışma yapana kadar. Ama bu her zaman bir zihinsel senaryo ve hikayeyle direkt sizi alanına çeker. Yani mekanizma budur. Önce düşünce tetikledi, sonra duygu bedeni harekete geçti.
Peki o duruma girdiğimizde girmemek için ne yapmalıyız ya? Oldu bir de girdik. Girince de çıkamıyoruz o duygudan. O zaman ne yapmalıyız?
Kurtulma çabanı fark edeceksin. Şimdi şöyle, girmemek mümkün değil. Girmişsin bir kere. Zaten altta o sürecin devam etmesini sağlayan <laughs> nedir biliyor musunuz? Hep konuştuğumuz. Ondan kurtulma çabasının farkındasızlığıdır. Ne kadar basit ve aslında ne kadar gizlenmiş bir şey değil mi? Bir taraftan o hikayenin tadını, yani dualitik, düşük titreşimli tadını alırken bir taraftan da aynı zamanda o hikayeyle savaşan bir tarafınız vardır. Kurtulmak isteyen. Onun tetiklediği duygudan aynı zamanda. Aynı zamanda. Yani biz her an, hep diyorum ya, her an bir e, olanı reddetme, olana izin vermeme, olanın önüne set çekme halindeyizdir farkında olmadan. Orada farkında olacağımız şey, evet ben gerçekte ne yapıyorum? Daha geri çekilip ne yapıyorum? Aslında ben bu duyguyla, bu düşünce ve duyguyla, bunun duygusuyla savaşıyorum. Savaşmak. Buradaki tek realite savaşmaktır, direnmek. Yani eninde sonunda her şey o noktaya gelir. Direnmek. Ama onu fark etmek de o kadar zordur. Evet, ben şu an buna direniyorum. Hatta bu verdiğim bilgiyle dahi zihin hemen onu bir savaş aracı haline dönüştürecek. İşte Adem Hoca'nın dediği bu şeyi uygulayalım. Neden e, mevcut durumdan kurtulma çabamızı fark edelim ve kurtulalım. Hemen ona çevirecek zihin. Ya bu noktada farkında olabilen bir insan artık gemisinin kaptanıdır. Başka hiçbir bilgiye ihtiyacı yok. Çünkü realite her an böyle yaratılıyor. Realite böyle yaratılıyor. Ama biz tabela sözlerin peşinde koşturuyoruz. Yani içini doldurmak gerekiyor işte. Hani tabii ki yanlış olarak demiyorum ama içini doldurmak gerekiyor.
Yani yanlış anlamadıysam e, o duyguya girdiğimizi fark edeceğiz. Fark ettiğimizde çıkamıyorsak çıkamadığımızın çabasını da fark edeceğiz.
Çıkamaman zaten savaştandır. Duygudan kurtulma çabası ve savaşı yüzündendir çıkamaman. Çünkü nedir? Birlik yasası gereği yargıladığın, yok etmeye çalıştığın şeyi güçlendiriyorsun ya.
Hmm.
E orada O durumdan kurtulmaya çalıştıkça o duygudan onu güçlendireceksin. Savaşımını yargıladıkça, kabulsüzlüğünü kabul edemedikçe kabulsüzlüğünü güçlendireceksin. Yani mekanizma çok basit evrensel olarak. Biz günlük deneyimlerimize o mekanizmanın şeyinde bakamıyoruz, ışığında. O mekanizmaya oturtamıyoruz. Aslında mekanizma çok basit. Yargıladığın şeyi güçlendirirsin. Çünkü hiçbir şey kesip atılamaz. Sadece varlığı onurlandırılarak dönüşmesine izin verilebilir. O o zaman kendiliğinden dönüşür.
O da farkındalıkla oluyor.
Hı? Buyurun.
O da farkındalıkla mı oluyor?
Farkındalık, farkındalıksız hiçbir şey olmaz zaten. Dünya nedir? Dünya bir farkındalıksızdır, körlüktür değil mi? Farkındalığın olmadığı bir yerdir dünya. Hani bizim anladığımız anlamda söylediğim. E, farkındalık ışıktır, görebilmektir. Bir şeyi ışığa çıkarabilmektir farkındalık. Bir şeyi ışığa, bilinç yüzeyine çıkarabilirsen onunla ilgili ne yapacağını, ne yapman gerektiğinle ilgili bir takım, değil mi, çalışmalara başlayabilirsin. Önce onu bir görünür hale getirmen lazım. Onun için bilinçli farkındalık yüzeyine çıkarmadığın hiçbir şeyi gerçek anlamda dönüşme şansı olamıyor. Çünkü karanlıkta zaten ne olup ne olmadığını bilmiyorsun. Önce bir şeyin ne olup ne olmadığını görmen lazım. Onun bir ışığa çıkması lazım. Bu da bilinçli farkındalıktır. Bu kadar basit.